Hazır mısınız arkadaşlar? Buyurun.
Değerli basın mensupları, biraz önce Anayasa Mahkememizin Sayın Başkanı'nı makamında ziyaret ettik. Ziyaretimiz aslında yirmi üç Nisan törenleri sırasında yirmi beş Nisan'da yapılacak olan e, yapmış oldukları davetlerine icabet edemeyeceğimi, o gün Çorlu tren kazasının son duruşması olduğunu ifade etmiştim. Ancak daha sonra kendilerine hayırlısı olsun ziyaretinde bulunmak istediğimizi söylemiştim. Geçtiğimiz haftada e, özel kalemlerimiz arasındaki e, eşgüdümle bugün bu saate görüşme planlandı. E, bunu şunun için söylemek isterim. E, iki gündür Anayasa Mahkemesi çok önemli kararlar veriyor. Çok gecikmiş ama çok önemli kararlar veriyor. Bu görüşmenin bu kararlarla ilişkilendirilmesini istemem. Çünkü e, hoşumuza gitmeyen kararlarda e, ölçülü tepkiler verme sorumluluğumuz olduğu gibi olması gerektiğini düşündüğümüz kararlardan sonra da gelip sanki bir kutlama, bir tebrik, bir teşekkür gibi algılanması Anayasa Mahkemesi'nin tarafsızlığına gölge düşürür. Sayın Başkan'a ifade ettiğim bir hususu burada ifade etmek isterim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, kurumsal olarak da, ben partinin genel başkanı olarak, kişisel olarak da Anayasa Mahkemesi'nin üzerine titizleniyoruz. Anayasa Mahkemesi'ni fevkalade önemsiyoruz. Bu işin bir tarafı Anayasa Mahkemesi kelimesinin Türkiye siyaset tarihinde ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk hedefler beyannamesinde tartıştığı, sonra da altmış iki Anayasası'na girmiş ve bugünkü kazanıma dönüşmüş olan bir yüksek mahkeme olmasıdır. O yüzden Anayasa Mahkemesi'ni kim değersizleştirirse, bu bazen Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin, bazen kararlarının, bazen siyasilerin, bazen e, hukukçuların, buradan aslında orta ve uzun vadede kimse karlı çıkmaz. Çünkü Anayasa Mahkemesi anayasanın güvencesidir. Anayasa toplumsal mütabakattır. Bu sınırlar içinde yaşayan insanların bir mütabakatlarının olduğunun cisme dönüşmüş halidir. Eğer anayasa yoksa düzen yoktur, devlet yoktur. Üzerine varılmış bir mütabakat yoksa kimse devletini çok sevdiğinden, milletini çok sevdiğinden bahsetmesin.
Anayasa herkesin rahatsızlık duyduğu bazı maddeleri olabilir. Çünkü anayasa herkesin tam kabul gösterdiği bir metin değildir. Ama dikkat edilmesi gereken husus, meri yürürlükteki anayasaya herkesin uyma zorunluluğudur. Ben bir maddesini beğenmem, uymayacağım. Sen diğer maddesine uyma. Öbürü yüz kişi bir araya gelince devlet düzeni ortadan kalkar. Ne Cumhurbaşkanı'nın, ne siyasi parti liderlerinin, ne başka yüksek mahkemelerin, ne de birinci derece mahkeme hakimlerinin anayasanın beğenmedikleri bir yerine itiraz etme hakları yoktur. Hele hele anayasaya uyma zorunluluğunu denetleyen Anayasa Mahkemesi'ni yok saymak, hiçe saymak tamamen anayasal düzene baş kaldırmak demektir. Bunu kim yaparsa karşısındayız. Çünkü bu kalkışmadır, darbedir. Anayasa Mahkemesi'ni hiçe sayan kim olursa karşısında hukuk devletine inanan bizleri bulmuştur. Bundan sonra da bulacaktır. Sayın Başkan'la yaptığımız görüşmede Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın e, Gölge Kabine'deki e, Adalet Bakanı, aynı zamanda anayasa hukukçusu olan e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökçe Gökçen, yine Genel Başka, e, Grup Başkan Vekilimiz ve Anayasa Mahkemesi başvurularından sorumlu arkadaşımız Sayın Gökhan Günaydın ve hak ihlalleri konularında geçmiş çalışmalarıyla heyetimizde bulunan Doktor Ümit Erkol, Ankara e, İl Başkanımız bana eşlik ettiler. Biz Sayın Başkan'a geçtiğimiz sekiz buçuk yıl boyunca Grup Başkan Vekili olarak yaptığım görev sırasında Anayasa Mahkemesi ile ilişkilerimiz, bazı uygulanan kararların, bazı terk edilen geleneklerin, bazı yeni uygulamaların ve bazı süreçlerin ne getirdiğini ne götürdüğünü, neleri olumlu yönde etkilediğini, neleri olumsuz yönde etkilediğini şüphesiz kendi zaviyemizden mümkün olduğu kadar bir yüksek mahkeme başkanıyla bir siyasetçi mülakatında siyasetçinin gözetmesi gereken standartları tutturarak ve bu bağımsız olması gereken ve anayasaya sadakattan başka hiçbir her başka hiçbir yükümlülüğü kabul etmemesi gereken bu kurumun başkanıyla konuşulması, sürdürülmesi gereken e, ton, içerik ve nezakette bir görüşmeyi sürdürdük. Sayın Başkan e, En üst düzeyde ev sahipliği gösterdiler. Ee, Bir takım e, düşüncelerimizi not aldılar. Kendi düşüncelerini paylaştılar. Ee, Kuvvetler ayrılığı prensibini gözeten, yasamanın bir parçası olan, önemli bir parçası olan ana muhalefet partisinin lideri ve ana muhalefet partisinin heyetiyle e, bağımsız yargının e, temsilcisi Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın yapması gerektiği gibi bir görüşme demokratik standartlarda nezaket ve karşılıklı anlayış içinde gerçekleşti. E, kendisine çok teşekkür ediyorum. E, kendisinin şahsında Anayasa Mahkemesi'nin tüm üyelerine de bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum.
Efendim sorularımız
Erdoğan'la görüşme tarihiniz belli oldu mu?
Sayın Erdoğan'la görüşme tarihimiz gelecek hafta içinde görüşeceğimiz kesinleşti. Tahmin ediyorum yarın sizinle görüşmenin gününü ve saatini paylaşma imkanımız olacak.
Şimdi bu saatlerde Akşener'le görüşüyor Erdoğan. Konuyla ilgili.
Bu önemli bir görüşme. Ben siyasette herkesin herkesle görüşmesini savunuyorum. Bunu biliyorsunuz ve bu işte normalleşme diye bir dönem. Bugün Sayın Bahçeli de e, pardon dün Sayın Bahçeli de yaptığı konuşmada bizim siyasete bu e, yaklaşımı kazandırdığımızı, kattığımızı ama kendisinin bunun neresinde olacağıyla ilgili değerlendirmeleri vardı. Sayın Erdoğan yumuşama süreci diyor. Biz normali budur dediğimiz için bakıyoruz. Mevcut siyasiler, görevdeki genel başkanlar, önceki genel başkanlar, siyaseti bırakmış siyasiler birbirlerini aramalı, sormalı, görüşmeli. Önceki dönem siyaset arkadaşlarıyla istişareler yapılmalı. Rakip de olunsa, geçmişte en kötü sözler de kurulmuş olsa barışmasını bilmeyen küsmemeli ve her türlü adım son derece değerlidir. Benim anlamadığım şey, siyasiler birbirine görüşünce başka siyasilerin bundan hasetlenmesidir. Bu doğru bir iş değildir. Ben Sayın Akşener'in yaptığı görüşmeyi son derece kıymetli buluyorum. Daha önce iletişimini yapmadık ama hem bayramda hem anneler gününde ben Sayın Akşener'i aradım. Benim Sayın Akşener'le bir temasımın siyasi bir faydasının peşinde olsam o gün iletişimini yapardık. Ama bunlar insani şeyler ve insani duygularını kaybeden siyasilerin ülkeye kazandıracağı hiçbir şey yok. Siyaset insan için yapılan bir iştir. Umut ediyorum karşılıklı fayda görülecek e, ve e, her iki tarafında memnun ayrıldığı bir temas gerçekleşiyordur. Biz de dikkatle takip ediyoruz.
Efendim e, İYİ Parti'den C H P'ye katılımlar oluyor. E, bugün de İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu e, grup toplantısında konuştu. E, bu vekil transferleriyle ilgili şöyle bir cümlesi oldu. Belki dinlemişsinizdir. E, bir Siyasi parti genel başkanının böyle bir şeye çanak tutmak için plan kurması utanç verici ifadesini kullandı.
Okudum.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı? Başka sert açıklamaları da vardı. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeniz için e, onun heyecanını yaşarken bunu yumuşama diye satmanın e, heyecanı içindeler dedi.
<laughs> Canı sağ olsun Musavat Bey'in. Biz birlikte çok başarılı çalışmalar yaptık. Ee, İYİ Parti'nin geçmiş dönemde de oldu, anlayış gösterdim. Şimdi de ihtiyaç görüyorlar demek ki C H P ile sertleşmekten ve restleşmekten bir fayda umuyorlar. Canları sağ olsun. Ben kavga edecek değilim. Ben mesela öyle davranacak olsak şunu yapmayız. Bugün e, Belediyeler Birliği seçimi vardı. E, sekiz yüzün üzerinde delege var. Bunların tam dört yüz seksen yedisi Cumhuriyet Halk Partili. Millet böyle ödüllendirdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmiş siyasetini. İYİ Parti'nin de iki tane delegesi var. Biz bugün İYİ Parti'ye on dört kişilik en üst yönetimde e, bir yer verdik. Diğer partilere verdiğimiz yer gibi. E, efendim Musavat Bey işte geçen hafta sonu da sert konuştu. Bugün de efendim konuşmayalım. Biz normalde kimsenin aklından geçmeyen bir şeyi teklif edebiliyoruz. Niçin teklif edebiliyoruz? Gerçekten normalinin bu olduğunu düşünüyoruz. Son seçimde çok az oy olmuş olabilir, çok az belediye kazanmış olabilir, sadece iki delegesi olabilir. Ama biz İYİ Parti'yi bu ülkenin önemli bir siyasi yapısı olarak görüyoruz. Önemsiyoruz. Çünkü onlara oy veren iyi insanları önemsiyoruz. Yöneticilerin sertleşmesi iyi insanları kötü insan yapmaz. Ben asla ve asla bu tip tartışmaların içine girmem. Yoksa verilecek çok cevap var ama bundan sizin, bizim, bu ülkenin yoksul insanlarının, işsiz insanlarının, mutsuz insanlarının ne çıkarı var? Musavat Dervişoğlu ile Özgür Özel birbirinin kaşını gözünü yarsa bir garibanın karnı doyuyor mu? Doymuyor. Aksine bu düzen dönmek için kendine fırsat buluyor. Biz normalleşme meselesinden hem müzakere hem en çetin mücadeleyi. Ben hepimiz miting yaptık. Biz seçimden sonra miting meydanlarını doldurmaya, milletin derdini anlatmaya devam ediyoruz. Herkese tavsiye ederim. Millet çok memnun oluyor. Böyle devam etmek gerekiyor. Yoksa biz sadece şunu söyleyeyim, hani Musavat Bey e, nitelemiş diye. Kesinlikle nitelediği gibi bir ilişkimiz olmadı.
Evladımın baskısına dayanamıyorum. Baba evine niye dönmüyorsun? Atatürk'ün partisine niye gitmiyorsun diyor kızım. Beni en çok ikna eden kızım oldu dedi milletvekilimiz. İşte orada canlı yayında anlattım. Biz kimsenin milletvekiline ne kanca atarız ne bir başka şey yaparız ama baba evine dönmek istiyorum diyen bir milletvekiline ne diyeceksiniz? Ben ittifaklar arası milletvekili geçişini hep sorunlu buldum. Erdoğan'a itirazla oy toplayıp Erdoğan'ın partisine gidenler var İyi Parti'de. Geçen dönem dört tane, bu dönem bir tane. Şimdi onlara kızmak lazım. Siz oyu başka sebeple aldınız diye. Ama bu kadar ortak değerlerde, Atatürk'te, laiklik hassasiyetinde, anayasada, güçlü bir parlamentoda mütabık bir partiden diğerine bir milletvekili kendi tercihiyle gidiyorsa bu işi bu kadar kriminalize etmeye gerek yok. Canı sağ olsun. Ee, Musavvat Bey'le bugüne kadar çok güzel günlerimiz oldu. Bu da nazar boncuğumuz olsun. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun. Kolay gelsin.